Vay Cello abi nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın? Sakin ol biraz, sakin ol ya, sakin ol ya, sakin ol.
Abi ne oldu, ne korktun ya? Ne oldu abi, hayırdır?
Hayırdır, burada devrimciler var o yüzden. Biraz e, o yüzden bizim rahat değiliz yani.
Ha, polis falan değil yani.
Anladın mı? O yüzden.
Anladım abi, anladım. Abi bana bir onluk fişek lazım ya.
Veririm ben.
Tamam abi, ben sana şöyle vereyim.
Al.
Hay abi, abi kendine iyi bak, görüşürüz.
Çabuk hadi uza, çabuk hadi, hadi uza, çabuk hadi. Ha, hadi yandan yandan hadi uza.
Murat neredesin be?
Vallahi geç kaldım da boş gelmedim ya. Bak bakalım şuna bir nasıl.
Oğlum kök saldık lan.
İyi değil mi?
İyiymiş moruk panzo.
İyi, iyi. Hadi sar bir tane.
Babası lan, babası lan, babası lan.
Sen neredesin ha? He? Sen, sen kalk bakayım kalk. Ben seni ne yapacağım ben senin elinden ha? He?
Baba. Baba sakin ol.
Ha? Ne yapacağım ben
Baba.
Ay bırak vursun, bırak vursun.
senin elinden ha? Bu yaşta ben senin peşin
Baba sakin.
Uyuşturucu
Ya
tepmeye
kullanıyormuş ya.
baba sakin ol,
ha?
Bırak.
millet bize bakıyor. Ya baba.
Baksınlar ya ben, ben senin elinden ne yapacağım?
yetmiş yaşındaki adamı düşürdüğü hale bak ya.
Baba. Ya baba sakin ol ya.
Vur arkadaşım vur.
Rahat dur ya. Ya millet bize bakıyor bak.
Ya bırakın şerefsizi iyice dövsün ya.
Ya baba.
Hak ediyor bu şerefsiz.
Bak, hep senin yüzünden.
Ya baba. Baba sakin.
İsmail abi değil mi o ya? Ne oluyor orada ya?
Ne oluyor orada?
Gel gel.
Bir dakika ya, bir dakika.
İsmail Bey. Bir dakika bir dakika bir dakika ya.
Durun durun, ne yapıyorsunuz? Neden bakıyorsunuz? Neden?
İsmail abi gel ya İsmail abi.
Bırakın Geç şunu, Murat.
Ya
Bırakın dövsün ya.
İsmail abi.
Neden
Allah aşkına İsmail
Hak ediyor
kimse müdahale etmiyor?
abi ya.
ama.
Aa.
Allah aşkına İsmail abi biz seninle böyle mi konuştuk?
Durun. Dur bir dakika Murat.
tamam da görüyorsun ha.
Abi Murat'ı böyle sokak ortasında
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Murat gelir misin buraya?
döverek mi kurtaracağız?
Tamam dur, sakin olun. İsmail amca dur.
Allah Allah.
Böyle oluyor mu İsmail abi ya? Biz seninle ne konuştuk ama?
Ben dayanamıyorum ha.
yetmiş yaşında adamsın abi. Soğukta kışta geliyorsun buralara, nerelerden geçtin ya?
Dur Murat bir dakika, ne oluyor burada ya?
Biz seninle ne konuştuk? Murat'ı böyle kurtaramayız. Hangi birini döveceğiz İsmail abi? Eşeğini dövmeyen yarın semerini dövermiş. Torbacılara bizim müdahale etmemiz lazım. Uyuşturucu satanlara. Böyle kurtaramayız İsmail abi, böyle olmaz. Bak sen bize inanıyorsun, biz de sana inanıyoruz. Sen bizi dinle. Biz kurtaracağız Murat'ı ama böyle değil. Tamam.
İsmail abi.
Ya susturun şu adamı ya.
Tamam Murat, bir dakika dur, durun. Durun. Bizi bir dakika dinler misiniz?
Allah Allah.
Halkımız. Bakın bizler mahallemizde uyuşturucuya karşı mücadele ediyoruz. Murat hepiniz tanıyorsunuz. Murat'ın çocukluğu bu mahallede geçti. İsmail amcayı hepiniz tanıyorsunuz. otuz senedir bu mahallede oturuyor. Hepiniz burada birbirinizi tanıyorsunuz. Neden kimse müdahale etmiyor?
Evet evet tanıyoruz.
Neden hiç kimse bu duruma müdahale etmiyor? Bakın bu duruma bizler müdahale etmeliyiz.
Babasıdır.
Bizler hep birlikte müdahale etmeliyiz.
Ne diyelim?
E nasıl müdahale edeceğiz?
Ancak abicim bizler devrimcileriz. Uyuşturucuya karşı mücadele ediyoruz. Bizler İsmail abiyi de tanıyoruz, Murat'ı da tanıyoruz. Tıpkı sizler gibi, bu mahallede yaşayan insanlar gibi. Biz buna müdahale etmeliyiz. Hep birlikte uyuşturucuya karşı mahallemizde mücadele etmeliyiz. Uyuşturucuya karşı hep birlikte savaşmalıyız. Bizler ne dedik yıllarca? Bir elin nesi var, iki elin sesi var dedik değil mi? O yüzden uyuşturucuya karşı ancak hep birlikte olursak kazanabiliriz.
Doğru doğru. Haklısın.
Bakın İsmail abi gelmiş burada Murat'ı dövüyor. O bir baba olarak çaresiz. Çaresiz olduğu için bunu yapıyor ama bu çözüm değil. Eğer biri dövülecekse köşe başlarındaki torbacıları dövmeliyiz. Eğer birinin karşısına çıkılacaksa polislerin karşısına çıkmalıyız.
O zaman gidelim, dövelim onları da dövelim.
Gidelim abicim, onları da dövelim.
Dövelim onları da.
Onları da mahallemizden söküp atalım.
Sonuçta bizim gençlerimiz bunlar.
Doğru söylüyorsun abicim, aynen öyle. Murat da bizim gencimiz, İsmail abi de bizim amcamızdır. Bu mahallenin insanıdır hepsi. Ne yapacağız peki? Bize gelin, uyuşturucuyla savaş komitelerine gelin. Hep birlikte mahallemizde uyuşturucuya karşı mücadele edelim.
Biz varız.
Haklı haklı. Kız haklı bak çocuk doğru söylüyor.
Biz varız. Siz haklısınız, biz varız, evet.
Daha.
Evet evet. Haklı.
Gel Murat, gel biraz bir konuşalım seninle de.
Bu böyle olmaz.
Gel İsmail abi gel.
Olmaz mı böyle yani mahallenin ortasında?
İsmail abi böyle olmamalı.
Hadi gidelim biz de mağaza şey yaptınız siz de.
Gel gel gel.
Gelin arkadaşlar, gelin oturalım biraz şuraya. Oturalım da konuşalım. Murat ne bu böyle ya mahallenin ortasında yaşanan? Elini ayağını titriyor bak burada. İsmail amca orada ne halde, yetmiş yaşında adam.
Bir sigara yaksan olur mu?
Olur, yak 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 hadi. Bak Murat, geçen hafta da konuştuk seninle. Bize dedin ki uyuşturucu kullanmıyorum. Ama bak İsmail amca üşenmemiş, kalkmış evden çıkmış, seni takip etmiş yani.
Gelme diyorum peşimden. İkide bir takip ediyor zaten.
Peşimden gelme diyorsun ama bak o babanın çaresizliği. Baban çaresizlikten yapıyor bunu. Kim ister çocuğunun kötü yola düşmesini? Kim ister çocuğunun uyuşturucu kullanmasını, bağımlı olmasını Murat?
Ya ne sıkıntısı var ki, ne çaresizliği, ne olmuş babama ya? Ben yaptığım bir şey yok ortada ya.
Ama bak uyuşturucu kullanıyorsun. Baban sen uyuşturucu kullanma diye senin peşinden geliyor Murat. Bak o arkadaş dediklerin, geçen hafta da arkadaş dediklerin, neredeler hani şimdi? Kaçtılar gittiler, hani neredeler onlar? Niye yanında değiller senin?
Babam gelince kaçmak zorunda kaldılar mecburen.
Ama arkadaş dediğin kötü günde değil midir? Kötü gün için değil midir arkadaş dediğin?
Orası öyle.
Arkadaşlık ne Murat, dostluk ne, kardeşlik ne? Ne katıyorlar onlar sana? Ne paylaşıyorsunuz onlarla?
Ya ne yapayım, bunlar benim ortamım yani. Kimle takılayım, kimin yanına gideyim?
Ortamında esrar sarmayı mı sana öğretiyorlar? Yakışıyor mu bu yaptıklarınız? Bu yaşananlar yakışıyor mu Murat?
Murat bak gencecik adamsın. Halkına, vatanına, ailene yararlı yapabileceğin bir sürü şey var. Onlar için çok güzel şeyler de yapabilirsin. Ama bak bu yakışıyor mu? Sen gencecik adamsın, baban kaç yaşında, ikiniz birbirinizin yakasına yapışmışsınız. Yapmayın böyle Murat, bak ortam dediğin şey seni kurtarmaz. Senin onlarla paylaştığın ne var Murat? Acını mı paylaşıyorsun onlarla, sevincini mi paylaşıyorsun, mutluluğunu mu paylaşıyorsun?
Ya kimin yanına gideyim ki?
Paylaştıysan hani neredeler?
Kimin yanına gideyim? Benim bunlar benim arkadaşlarım bunlar yani.
Bak biz buradayız Murat, devrimciler burada.
Ya ben size ne yapabilirim ki?
Yıllardan beri buradayız Murat. Bizimle ne yapabilirsin? Bizimle arkadaş olabilirsin. Bizimle birlikte mahallede uyuşturucuya karşı mücadele edebilirsin. Bize inan Murat, bize güven. Biz sana en başından elimizi uzattık. Öyle değil mi?
Orası öyle.
O zaman bak bize inan Murat, bize güven. Yapabilirsin bak, hep birlikte mahallemizde uyuşturucuya karşı mücadele edebiliriz. Bizimle birlikte hareket edebilirsin. Bize inanıyor musun Murat?
Ya size niye inanmayayım? Sonuçta devrimcisiniz yani. Kötü insan olmadığınızı biliyorum yani. Yıllardır bu mahallede olan insanlarsınız.
O zaman Murat şimdi biz almadan çıkar at cebindekini, çıkar yak şurada onu. Senin için rahat ediyor mu? Bak bir kız kardeşin olsa akşamları sokağa çıkıp gezemeyecek bile mahallede.
Tamam, atıyorum.
Okuluna doğru düzgün gidemeyecek, rahat rahat gidemeyecek.
Al.
Yak onu bir de.